Yeni bir Illustrator belgesi oluşturalım. Buradaki özellikler şimdilik hiç önemli değil. OK butonuna basınız. File menüsünden Place komutu ile çalışma belgeleri klasörü içerisindeki Wallpaper isimli JPEG belgesini açın. İnternet kaynaklarından ücretsiz olarak edindiğimiz bu görselin üzerinde bazı efekt uygulamaları gerçekleştireceğiz. Efektler panelinde Photoshop efektleri var. Bu Photoshop efektleri tümüyle Photoshop'un efektlerinin aynısıdır. Özel bir değişiklik uygulanmamıştır. Ve buradaki efektlere bakalım. Gaussian Blur. Panel olarak da etki olarak da aynı özelliklere sahipler. Ve Windows Appearance panel açalım. Appearance panelinde de gördüğünüz üzere Gaussian Blur efekti aynen burada göründü. Üzerine efekt uygulama devam edelim. Ama bu sefer farklı bir efekt uygulayacağız. Texture bölümünden Texturizer açalım. Ve burada da panel üstünde de gördüğünüz gibi aynı Filter Gallery penceresini görüyoruz. Buradaki efektleri birkaç tanesi üst üste de uygulayabiliriz. Evet. Bu efekti aldık, onaylıyoruz. Üzerine başka bir efektle çalışmayı bitirelim. Bunların özel bir yöntemimiz, biçimimiz yok. Rastgele yaptığımız efektler. Şimdi bu Photoshop efektleri nesnenin kendisine uygulanmadığı için sadece Illustrator arayüzünde kalmasından dolayı istediğiniz zaman obje seçerek üzerine değişiklik yapma imkanı sahipsiniz. Kristalize efektine tıklayalım. Son uyguladığımız değer aynen burada görünüyor. İstersek kristalize değerini geçici olarak gözünü kapatıyoruz ve etki alanını siliyoruz. Aslında hala çalışmada var ama etkisi yok.
Yine texture desenini verdiğimiz efekte bakalım. Burada da son uygulanan efektin üzerinde denemeler yapıyoruz. Son uyguladığımız sonuçları memnun kalmayarak tekrar geri dönüş yapabiliriz. Ve şimdi burada da şunu da bir söylemek istiyorum. Bu tür efektlerin baskı standartlarında hiçbir sıkıntı yaratmaz. Yeter ki çalıştığınız ana doküman baskı standartlarına uygun olsun, görselimiz CMYK standartlarında olsun, çözünürlüğü yüksek olsun, başka hiçbir problem yaşamazsınız. Tabii ki son nihai noktada çalıştığınız baskı sistemine uygun PDF kaydetmeniz gerekli. Ve bu aşamalardan sonra buradaki efekt paneli yazdığı süre içerisinde siz bu çalışma üstünde siz değişiklikleri gerçekleştirebilirsiniz.